Abla valla donuyoruz. Havalar çok soğuk. Gece 12-1 arası arabayı çalıştırmaya kalkıyoruz. Çalışmıyor. Gece altında ateş yakıyoruz. Sırf çalıştırmak için. 2 saat arabayı sarıyoruz. 12.30 civarıydı, eksi 38'di. Arabanın içindeki gösterge 38'i gösteriyordu. Yani yürüyemiyoruz, soğuk, gidem gelemiyoruz, araba kayıyor. Ben köyde oturuyorum. Araba olmadığı zaman çarşıya gelene kadar donuyorum. Ama günde bir torbadan fazla kömür yakıyoruz. O kadar soğuk ki artık evlerde banyolar, lavabolar hepsi donmuş. Çamaşır makinelerimiz çalışmıyor. Abla yani hayat bitmiş Ağrı'da. Hiçbir şey kalmamış. Eksi 38. Tamam mı? Arabalar çalışmıyor, insanlar yürüyemiyor. Buz çatıdan sarkıp buz parçaları sarkmış. Yani kısaca hemen hayat durmuş Ağrı'da. Ablacığım biz evin içine şu anda 2-3 soba yakmışız. Camlarımız buz tutmuş, kapılarımız buz tutmuş, çamaşır makinemiz buz tutmuş, çalışmıyor. Sularımız akmıyor. Dışarı çıkamıyoruz, soğuk. İçeri giremiyoruz, soğuk. Yani Allah yardımcımız olsun.